Hedef Portföy sunar.
Asgari ücrete acaba ne kadar zam gelecek?
Aslında ekonomistlerin konuştuğu yirmi ile yirmi beş bandı ama yirmi beşe yakınsamış durumda. Yani yüzde yirmi beş zam yapılacağını varsayalım.
Yetecek mi? Ee, yetmez.
Yetmez, yetmez. Mesele dönüp dolaşıp şuna geliyor, dolar bazında ücretsel anlamda çok pahalı hale geliyoruz.
Evet, üretim yapıyor.
Maalesef emek yoğun sektörler artık Türkiye'de çok yaşayamayacak.
Hı hı.
Yani özetle bu.
Peki, peki altın desem,
Kısa dönemli olarak böyle bir altın geriledi. Ama bana diyeceksin ki hani ne altını yükseltiyor? Benim beklentim naçizane bunun bile üstü olabilir.
asgari ücretten biraz daha fazla kazanan biri nasıl yatırım yapmalı? Eğer hayatını idame ettirebiliyorsa.
Ya bu zaten en zor konu. Bulabiliyorlarsa uzun vadeli T L mevduat ve iyi orandan şimdiden bağlasınlar.
İyi oran ne mesela? Biraz da ekonomi diyelim. Şimdi Aralık ayı e, özellikle e, asgari ücretle çalışanların en merakla bekledikleri ay. Asgari ücrete acaba ne kadar zam gelecek? Karşımızda e, Bloomberg T V'de uzun zamandan beri e, izlediğiniz e, Gözde Kuyumcu var. Kendisi hem ekran yüzü hem e, Hedef Portföy Kurumsal İletişim Direktörü. E, onun için e, borsanın, e, yatırım uzmanlığının da içinde. Bakalım neler anlatacak bize. Benim de çok sevdiğim bir dostum. Hoş geldin Gözde.
Hoş bulduk Oylumcum, nasılsın?
<laughs> Gayet iyi. Ne kadar harika gözüküyorsun.
Teşekkür ediyorum, sen de öyle.
Böyle bir ekonomi sohbeti düşünebiliyor musunuz? Artık neler çıkacak bu programdan bakalım.
Keyifli. Biz ekonomiyi eğlenceli hale getirmek istiyoruz.
Evet, asgari ücretle başlayalım.
Rakamlar, şeyler. Başlayalım.
Nasıl, e, ne kadar zam bekliyorsun asgari ücrette?
Şimdi dün aslında böyle bir toplantıdaydım. Bir sanayi odasının toplantısı. Ben de sordum orada çok e, hani profesörler, işte akademisyenler, dedim ki yani asgari ücret gerçekten enflasyon yaratıyor mu? Böyle bir tartışma var biliyorsun. E, aslında öyle de değil ama şimdi biliyorsun bizde asgari ücrete zam geldiği zaman her şeye zam geliyor. Bir enflasyonla mücadele süreci var. Dolayısıyla da biraz da böyle gelecek planlaması üzerinden, yani bu ne demek? Beklenen enflasyon üzerinden bir zam yapılması öngörülüyor. İşin özeti bizim beklediğimiz önümüzdeki dönemde işte yirmilere yakınsamasını e, tahmin ediyoruz. Yani aslında Merkez Bankası on altı diye e, tahminde bulunuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da demek ki enflasyonun üzerinde bir asgari ücret belirlenecek. Bu da şu anda aslında ekonomistlerin konuştuğu yirmi ile yirmi beş bandı ama yirmi beşe yakınsamış durumda.
Hı hı.
Yani yüzde yirmi beş zam yapılacağını varsayalım. Şu anda asgari ücrette yirmi iki bin liraysa işte yirmi sekiz bin liraya yakın bir yerde e, tutarlar diye öngörülüyor.
Hı hı. Duracak. Ee,
Ama tabii diyeceksin ki yetecek mi?
<chuckles> hemen bak diyeceğimi nasıl anladı, gördü.
Hemen.
Yetecek mi?
<laughs> Yetmez.
Ee, yetmez.
Yetmez. Çünkü bak mesela rakamları ben biraz böyle rakamları unutuyorum diye önüme de yazdım. Şimdi mesela farklı kurumların açıklamaları var tabii, işte Türk İş gibi, Birleşik Kamu İş gibi. Bunların açlık sınırı zaten şu anda otuz bin lira. Ama bu da hani geçen ayın verisi.
Hı hı.
Demek ki Aralık'tan sonra bunlara da belli oranlarda zam gelecek. Yani asgari ücret yine de açlık sınırının altında kalacak. Ya bir de açlık sınırını baz almamız da kötü.
Hı.
Biz niye açlık sınırını baz alıyoruz ki? Yoksulluk sınırını konuşmamız lazım. Yani Türkiye'de de yoksulluk sınırı şimdiki rakamlarla doksan doksan beş bin arasında değişiyor. Yani düşün hani nereden nereye.
Hı. Ama tabii şöyle, e, eğer e, enflasyonun çok üstünde zam yapılırsa asgari ücrete yine enflasyon da artacak.
Hı hı.
Onun için bunu kemer sıkma politikasıyla dengelemeye çalışıyorlar.
Evet. Bir de kesinlikle öyle.
Olan yine vatandaşa oluyor.
Bir de mesela sanayiciler şunu diyor. Şimdi mesela dün ben, ya bizim hani göz bebeğimiz ya böyle ihracatla büyüyelim, sanayi işte üretim olmazsa olmaz diyoruz.
Tabii.
Dün mesela ver yansın etti bir sanayici. Hatta <laughs> herkes böyle bir hani dondu kaldı, ne diyeceğini bilemedi.
Ger- geri, <chuckles> gerildi mi?
Bir gerginlik, böyle bir soğuk hava esti, tamam mı, şeyde e, toplantı odasında.
Eyvah! Eyvah! <laughs>
Dedi ki yani dedi işte dedi enflasyon dedi bu kadar arttı dedi yılbaşından bu yana, benim dedi maliyetlerim yüzde yüz on yedi arttı dedi. Yüzde on yedi dedi kur hareket etti.
Ha.
Yani aslında mesele dönüp dolaşıp şuna geliyor, dolar bazında ücretsel anlamda çok pahalı hale geliyoruz.
Evet, evet.
Yani bu bir yandan iyi bir şey gibi görünse de bu bizim her anlamda rekabet amacı şeyimizi de zorlaştırıyor, rekabet etmemizi de zorlaştırıyor.
Fakirleşmemiz zorlaşıyor.
Hani diyeceksin ki mesele rekabet etmek mi? Değil tabii ki. Ama biz ne kadar zam alırsak alalım, bizim aldığımız ürünlerin fiyatı düşmedikçe ya da enflasyon düşmedikçe biz hiçbir şekilde zenginleşmiyoruz.
Evet.
Yani o yüzden hani diyecekler ki ya işte niye böyle cimrilik yapıyor <laughs> yüzde yirmi beş diyor. Yani otuz yapalım, yüz yapalım, yüz elli yapalım fark etmez. Yani enflasyon düşmedikçe evet eriyecek.
Fark etmiyor çünkü zaten aldığın ürüne de aynı oranda e, zar, zam geliyor.
Hı hı.
Onun için aldığın maaş yine eriyor. Yine bir şeye yaramıyor yani.
Hatta şu kıyaslamayı yaptılar, bak not almışım, işte otuz bin dolar Türkiye'de hani mavi yakanın toplam bir yıllık maliyeti bir işverene.
Hı.
Polonya'da yirmi dört bin dolar, düşün yani hani işte Mısır'da üç bin dolar.
Ha.
Sonra diyorlar ya hani niye işte yurt dışına gidiyor e, işverenler vesaire diye.
Orada üretim yapıyor.
Maalesef emek yoğun sektörler artık Türkiye'de çok yaşayamayacak.
Hı hı.
Yani özetle bu.
Peki peki altın desem, e, şimdi insanlar altına rağbet ediyorlar.
Seviyoruz.
<laughs> Altını, altını severiz.
<laughs> Severiz. Altın
Takı olarak mı seviyoruz, yatırım olarak mı?
Severiz. Takı, yatırım, evet aynen.
Her şekilde. <laughs>
Seviliyor. Türkiye'de çok seviliyor.
Anneanneler, babaanneler ne derse doğrudur.
Evet. O kadar. <chuckles> O kadar.
Doğrudur. Onlar doğruları bilir. Peki ama o zaman şunu sorayım. Yastık altı mı yoksa banka hareketine bağlı mı?
Hı hı. Hı hı. Valla şöyle, aslında bu tamamen kişisel bir tercih. Ben böyle o konuda çok tavsiye vermeyi de sevmiyorum.
Hı.
Çünkü mesela saklayabilen varsa, işte ne bileyim kasası güvenli bir yeri, onlar fiziki altını tercih ediyor. Ee, ama hani bazıları da gerçekten saklayamamasına rağmen, hani eskiden e, böyle örnekler veriyorlar. Yok sifonun içine mi saklıyorlarmış, yok işte yatakların altına mı falan.
<laughs> Bir baktın gitmiş.
Aynen.
<laughs>
Geçen gün hatta böyle bir konu olmuştu, işte çatı arasında bir yere saklamışlar. Ondan sonra bulamıyorlar, düşmüş böyle. Diyor ki artık binayı yıktıklarında diyor <chuckles> alacaklar.
Birileri şanslı olacak.
Aynen. E, dolayısıyla öyle şeyler oluyor gerçekten.
<chuckles>
O yüzden fon olarak da alınabilir. Ama fonu seçmek biraz zor.
Hı hı.
E, orada kurumların hani fon getirilerine biraz incelemeleri gerekiyor Tefas üzerinden. Ya da e, bankadan alabilir. En güveniliri bankadan da almak.
Ama altın iyi. Altın yatırımı iyi, değil mi?
Ya şöyle, şimdi kısa dönemli olarak böyle bir altın geriledi. Ama bana diyeceksin ki hani ne altını yükseltiyor? Ya bir kere merkez bankaları alıyor. Hatta bu hafta beş günlük olarak bakınca altın en hızlı yükselişini yaptı.
Hı.
Bu hafta çok ciddi bir yükseliş yaptı tekrardan, biliyorsun böyle dört bin üç yüzlerin üstüne çıkıp hızlıca böyle bir üç bin dokuz yüz küsür dört binlerde ons altından bahsediyorum elbette.
Evet.
Hani oralarda böyle fiyat takılmıştı. Sonra tekrar hızlı bir sıçrayış yaptı. Neden diyeceksin? Çünkü tekrar jeopolitik riskler konuşulmaya başlandı ama bir de en önemlisi aslında altın fiyatlarında Amerika Merkez Bankası çok belirleyici oluyor. Onların söylemleri ve politikaları on Aralık'ta da faiz kararı.
Hı.
Dolayısıyla da onlar da şu anda faizin ineceği fiyatlaması hakim. Bu da altına yarıyor. Yani kısa vadeli olarak oradan bir yükseliş etkisi var ama genel olarak tabii trende bakarsam, ben hep trende bakarım çünkü kısa vadeli fiyat hareketlerini kestirmek çok zordur.
Hı.
Hani yapıyorum diyen de aslında e, yani şansa da olabilir.
Şansa yapıyordur.
Hani trader olması lazım. Yani ekranın başında böyle alacak satacak.
Hı. Sürekli ekranı kontrol etmesi lazım.
Evet evet. Onu biliyor olması lazım. O başka bir meziyet bu arada ama trend olarak baktığımız zaman altının düşmesine yönelik elimizde hiçbir done yok ama yükselmesi tarafında da elimizde güçlü doneler var.
Hı.
Ne diyeceksin? İşte jeopolitik riskler, Amerika Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde faiz indirim süreci. En önemlisi de aslında e, merkez bankalarının alımı.
Hı.
Yani ana merkez bankaları aslında hala altın almaya devam ediyor.
Hı.
Bir de yurt dışında fonlar var. Bunların da şu anda ben baktım e, yayına gelmeden önce hani ne yapılıyor acaba E T F'ler tarafına alım mı satım mı diye, yine alım tarafına geçilmiş mesela. O yüzden böyle kısa vadeli işte yıl sonu, e, yani gelecek yıl sonu beş bin dolarlar falan biliyorsun konuşuluyordu.
Hı hı. Evet, evet.
E, benim beklentim naçizane bunun bile üstü olabilir.
Peki şunu sormak istiyorum sana. Ee, çok yakın takip eden, piyasaları çok iyi bilen, e, ve kendi yönetimini de e, bildiğim, e, sevdiğim de bir arkadaşım olarak bir e, asgari ücreti demeyeceğim ama asgari ücretten biraz daha fazla kazanan biri nasıl yatırım yapmalı?
Hı hı. Hı.
Eğer hayatını idame ettirebiliyorsa.
Ya bu zaten en zor konu.
Evet.
Yani burada şimdi biz e, hani dün de öyle <laughs> anlatıyorduk işte yatırım enstrümanları falan, çıkıp oradan bir sanayici dedi ki ya dedi bizim altınla işimiz yok. Biz dedi bütün paramızı işimize yatırdık.
Ne yapıyorsunuz ya?
Dedim ki ya bakın dedim hani ben de gerçekten aileden sanayiyle uğraşan bir babam vardı.
Ay.
Dolayısıyla da biliyorum dedim, çok iyi anlıyorum.
Biliyorum sizi, anlıyorum.
Böyle elinde üç kuruş olsa giderdi işine yatırırdı.
Tabii.
Bizde yoktu yani öyle şeyler. Yok oradan nemalandır, buradan faiz al, oradan bilmem, hep işe yatırım vardı ama evet ama işte ben de şunu dedim ya, şöyle de bir durum var yani nakdinizi yönetmek zorundasınız.
Tabii. İşe yatırım hep. İş büyüsün.
Her zaman işe de yatıramazsınız. Bazen frene basıp bazen gaza basacaksınız. Orada da tabii ki finansal danışmanlık almak gerekiyor. Dolayısıyla da hani bu e, önümüzdeki dönem için kesinlikle böyle bir e, finansal danışmanlık alınması gerekiyor.
Öyle mi?
E tabii.
Bir danışmanla çalışmakta fayda var.
Ya biraz portföyü çeşitlendirmek gerekiyor.
Hmm.
Yani belirsizlikler çok arttı. Yurt dışında da biliyorsun seninle hep riskleri konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden böyle hani işte gidin bütün paranızla altın alın demem. Gidin bütün paranızla işte dövizde durun, T L'ye geçin bunu demem.
Hı hı.
Herkesin kendi risk kategorisine göre.
Bölüp yönetmek daha mı doğru?
E tabii. Ya şimdi mesela sen risk sevmiyorsun.
Hiç.
Sen demek ki düşük riskli enstrümanlarda tutacaksın paranı.
Faiz, banka faizi, altın.
Faiz gibi, işte para piyasası fonu çok popüler. Belki hani bizi izleyenler almıştır, almamıştır. Her bankadan alınıyor bu.
Hı hı.
Paranızı da otuz iki gün mevduata bağlamak zorunda da değilsiniz. Günlük olarak paranız orada nemalanıyor. Her kurumun var. Yani bugün aklınıza hangi kurum geliyorsa pek çok kurumda var.
Aynen.
Getiriler benzer oranlarda, parasını likit fonlarda değerlendirecek.
Evet.
Dolayısıyla hani mevduata bağlayamıyorsa otuz iki gün, burası iyi bir alternatif.
Hı hı. Faizler düşecek e, deniyor.
Önümüzdeki dönemde evet düşecek tabii.
E, mesela şimdi banka faizleri yüzde kırk civarı, kırk bir kırk iki e, bandında gidiyor.
Hı hı.
Ne kadar düşecek? Mesela altı ay, bir sene eğer bir e, fon varsa bunu bağlamak doğru mu?
Hı hı. Nereye bağlasın diyorsun.
<clears throat> Nereye bağlasın?
Şimdi aslında şöyle, yani beklenen diyeyim. Şimdi diyeceksin ki bekleneni biz tahmin edemiyor muyuz?
Hı hı.
Şu anda edilemiyor. Niye? Küresel taraftan bir risk unsuru oluşursa içeride dinamikler yine bozulur.
Hı hı. Tabii, tabii.
Yani sadece kendi yapımızla biliyorsun hareket etmiyoruz.
Hep öyle oluyor. Değerlendiremiyoruz.
Gelişen ülke olduğumuz için, ama bizde de riskler var. Yani işte siyasi unsurlu olabiliyor ya da daha farklı biliyorsun temellerle Türkiye'de hani mesela seçim döneminde tekrardan faizlerin düşürülebileceği varsayımı her zaman masamızda.
Hı hı. Evet. Hep.
Şimdi enflasyon tarafında önce bir bakalım temel dinamiklerde ne oluyor? Evet, enflasyon düştü ama bu şey gibi yani bizim enflasyonumuz neredeyse hani diyelim yüze dayanmıştı. yetmiş seksenlerden bahsediyorduk. E, bir anda şişman birisi kilo veriyor. Sonra böyle o beş kiloyu veremiyor.
Ha, <chuckles> kalıyor orada hep.
Evet, hamilelik sonrası yaşanmıştır bunlar.
O o bir sürü bir türlü gitmeyen ve evet.
Aynen böyle iki kilo üç kilo kalıyor. Diyorsun ki Allah Allah, yemiyorum, içmiyorum, spor yapıyorum, niye gitmiyor?
Ne oldu?
Tam olarak ödemimiz var bizim.
Ödem o ödem. Ödem.
<laughs> Şu an Türkiye ekonomisinin durumu ödemimiz var.
Ödem ödemimiz var.
Atamıyoruz yani. <laughs> Bizim böyle çok gırgır ya. <laughs> Ama tam olarak bu yaşanıyor.
Ekonomimizin ödemini nasıl açacağız?
Atamıyoruz. Ya bunu atılabilmesi için biliyorsun almamız lazım.
İlaç almamız lazım.
Evet, acı reçete diyeceğim şimdi ben de.
Evet, nasıl bir ilaç? <chuckles> Acı reçete, ilaç lazım.
Onu aslında biliyor musun iki buçuk senedir de içiyoruz. Faizler çok yüksek ama maalesef bazı kalıtsal, evet <laughs> kalıtsal sorunlar var.
Su tuttu vücut. <chuckles> Kalıtsal iş. Evet.
Orada artık ameliyata hastayı direkt liposuction'a yatıracağız. <laughs> Bölgesel zayıflama gerekiyor.
<chuckles> Ekonomi anatomisi.
Neresi diyeceksin bölgesel zayıflama?
Neresi?
Bütçe.
Kalça.
Bütçe işte bizim kalça bütçe.
<chuckles> İşte kalça.
Orada birikti tüm yağ. Biraz bütçede böyle revizyon. Aslında biliyor musun Mehmet Şimşek uğraşıyor yani işte.
Harika.
Ama gelir artırıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Mehmet Şimşek böyle anlatsa ya.
Evet.
<chuckles> Çok güzel.
<laughs> İletişim, ekonomide iletişim anla.
<chuckles> <laughs> Türk kadınının nasıl anlayacağını bunu ve nasıl aklında tutacağını düşünsenize.
Evet evet. Ya biz de çünkü biliyor musun finans deyince kadınlar çok korkuyor böyle. Paranı değerlendir falan, rakamlar yok diyor, anlamam diyor.
Evet, hiç anla anlamam ben diyor, altın diyor.
Ne yapacağım diyor. Ya, ya kabaca şöyle anlasınlar anatomisel olarak aynen.
Hemen, hemen anatomiye. <chuckles> Buyurun.
İşte o basendeki o yağlar gitmeyince oraya bir <laughs> ameliyat gerekiyor.
<chuckles> Ameliyat gerekiyor.
Dolayısıyla bütçede bazı evet sıkıyor.
O da canı sıkıyor biraz. Acı, biraz acı oluyor tabii bir süre.
Evet tabii ki. Bir de bazı böyle işte hani gereksiz yüklerden kurtulmamız gerekiyor. Bu tarım tarafında olabilir, öyle düşün, konut tarafında olabilir. Anlayacağın hani bir yerlerde rantsal bir şey varsa onların değişmesi gerekiyor.
Evet.
Hem bu hem de bizim arzı artırmamız gerekiyor. Yani ne yapacağız? Gıdada daha iyi politikalar, kabaca işte konutta daha iyi politikalar.
Hı hı.
Tamam diyeceksin, peki gıda enflasyonunu düşürdük, konut enflasyonunu düşürdük, her şey bitti mi? Bir de beklentileri yönetmek lazım. Aslında bak mesela ekonomiyi biz hep şeyde konuşuyoruz işte matematik değil, tamamen psikoloji.
Öyle mi?
Sosyologlar, evet aslında sosyologların ve psikologların bunu tartışması gerekiyor. Çünkü mesela faizleri biliyorsun iki bin yirmi birin işte Eylül ayıydı. Bir anda faizleri düşürmeye başladık. Aslında bizim hiç enflasyon problemimiz bu kadar böyle kalıtsal yoktu. Bir anda işte seçim atmosferiyle birlikte herkese para dağıtıldı. İnanılmaz işte ucuz krediler, ev aldı, konut aldı, her şeyi aldı.
Ve dediler ki sonra biz bu kadar dövize geçiş olacağını tahmin etmedik. Demek ki beklenti yönetimiyle ilgili bir sıkıntı vardı.
O sırada bir sıkıntı oldu demek ki.
Evet. Tamamen beklenti yönetimi. Yani ben şimdi seni ikna edersem, oğlum biliyor musun iki bin yirmi altı sonunda enflasyon beşe düşecek. O yüzden paranı T L faizde nemalandır mesela. Sen de gittin bütün dövizini bozdun. E zaten bu böyle bir şey. Ya ben dersem ki bugün bu ekranda örnek veriyorum işte dolar bin T L olacak ve buna inandılar. Herkes gidip dolar aldı. E ne oldu? İşte bu.
Evet, algıyı yöneteceksin, algı yönetimi.
Gider dolar alacaklar. Bazen de maalesef mesela dijital medyada ben bunu eleştiriyorum. Çok fazla korku pompalandı.
Hımm.
Gidin işte döviz alın, döviz patlayacak, döviz yüz lira olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Çünkü niye? Bizim hafızamız çok kötüydü. Yani iki bin on sekizden beri durmadan kur şoku yaşadık biliyorsun.
Hımm. Birden Evet, evet.
İşte üç oldu, beş oldu, sekiz oldu.
yedi oldu.
Bir gece ben yayındaydım Bloomberg'de. Ondan sonra bir akşam evet kur korumalı mevduatı açıkladım.
Gerçekten mi?
<laughs> Biz böyle şey dedik ya nasıl ya falan böyle bir şey.
<chuckles> Öyle şok. Nasıl?
Bayağı bir opsiyon satıyoruz millete. Bedava bir para aslında. Hani sen gitme de dolara. O yükselişi ben senin cebine koyayım.
Ben sana ama koydular da.
Koydular ama işte ne oldu? Sonra bu hepimizin cebinden çıktı.
Tabii, tabii çıktı.
Sen ben ödedik. Bizi izleyenler ödedi.
Evet, <chuckles> evet, evet.
Maalesef işte Merkez Bankası'na ciddi bir zarar vesaire.
Evet ama o dönemde de yapılacak başka şey
Ee, onlar geçici şu. Ha, iyi bir, iyi bir yöntemdi ama geçici bir yöntemdi o.
Evet, geçici ama, eee, kur korumalıdan çıktık artık, bitti.
Evet. Şimdi bitti bu arada biliyorsun.
Evet.
Kur korumalı mevduat işte beş yüz milyon dolara falan geldi. Yani bitti sayılır bizim için.
Evet, bitti.
Çünkü neydi? yüz seksen milyar dolardı.
Şu sorumu tekrar sormak istiyorum sana. Bu, eee, enflas şey, eee, banka faizinin düşmesi gündemde.
Hı hı.
Onun için uzun vadeli bağlamalar
Ya şöyle, evet, eğer bulabiliyorlarsa uzun vadeli T L mevduat ve iyi orandan şimdiden bağlasınlar.
İyi oran ne mesela şimdi şu an?
Mesela şu anda piyasada mevduat tarafında aslında hani kırk iki kırk üç bandı var.
İyi.
Ee, iyi. Hani kırk beşte hoş geldin faizlerini ben duyuyorum. Hani çok olmasa da. Ama e, bir sene tabii bir enstrümana bağlı kalmak meselesi.
Evet.
Bir o çok yorucu çünkü her gün başka bir risk, başka bir şeyden konuşuluyor ve ya bir de adamın ödemesi olabilir bu arada.
Evet. Tabii.
Yani sen boş ver bir sene T L'de durma, ödemesi olabilir. Nakit akışını oraya parayı bağlamak zor.
Tabii.
Biz şimdi diyoruz ki işte ülkenin yarısından çoğu asgari ücretle, sonra diyorsun ki git paranı, <laughs> elindeki sermayeni ya da paranı bir sene bağla.
Bir sene bağla. Yüzde kırk beşe.
Nasıl beklesin o iş yapan adam ya da ev hanımı ya da farklı unsurlarda ne bileyim çalışanlar.
Yo, mümkün değil.
E, dolayısıyla da likit fonlar en iyi opsiyon yine.
Evet, evet.
Yani istediği kadar durur, İstemediği zaman çıkar. Bir de daha enstür, e, enteresan bir şey söyleyeceğim. Başka bir enstrüman. Çok uzağız belki ama e, arbitraj fonu diye bir şey var mesela. Bu arbitraj fonları da Birçoğu vergisiz ama seçmek çok zor.
Hımm.
Yani biraz böyle bizim önümüzdeki dönemde <laughs> vereceğimiz tavsiyelere baksınlar. Kanalımıza abone olun.
<chuckles> Kanalımıza abone olun.
<laughs> Araya reklam. Ay, abone olun ve lütfen beğenin. Bu arada evet.
Ve ha, evet, <chuckles> ben bugüne kadar hiç söylemedim onu.
<laughs> Ama söylemek gerekiyormuş.
Nasıl? Abone olmadınız mı?
<laughs>
Ben böyle bir opsiyonu zaten hiç zaten kabul etmiyorum.
Zaten. Lütfen yani.
Nasıl yani?
Aynen.
Seyrediyorsunuz ve abone olmuyorsunuz.
Bazen oluyormuş. Ee, ama dolayısıyla likit fonlar ya da böyle vergi avantajı olan fonlar var bireyseller için. Ee, ya böyle alıp e, işte bir sene tuttuğunda ya da e, T artı iki diyeyim, yani satınca iki gün sonra para hesabına düşüyor. Arbitraj fonları, hisse yoğun arbitraj fonları.
Hımm. Hı hı.
Yani Tefas'ta arama e, sekmesini hisse yoğun arbitraj fonu yazıp oradan tıklasınlar mesela, şöyle bir getiri eğrisine baksınlar. Bir para piyasası fonu gibi artıyorsa buradan şeyi anlayacaklar. Ha, bu fon yöneticisi arbitraj yapıyor sadece. Demek ki bu biraz riski düşük ve bana uygun bir fon örneğin.
Ben diyorum ki herkesin bir doktoru olmalı, <chuckles> bir, eee, mücev avukatı olmalı, mücevhercisi olmalı hanımların derler.
Gibi gibi unsurlar. Çok mu kafa karıştırdım? <laughs> Evet. Avukatı olmalı. Lütfen. <laughs> Evet.
Benim çok mücevherle alakam yok ama derler.
Der. Ha, sen pek evet ilgilenmiyorsun.
Eee, bir de Gözde gibi bir ekonomi danışmanı, arkadaşı olmalı.
Arkadaşı. Aynen.
Gruplardan Gözde yazar arkadaşlar. Dikkat edin. Eee, fon şöyle olacak, böyle olacak. Eee, yatırım araçlarınızı, enstrümanlarınızı koruyun. Şöyle bir beklentim var gibisinden bizim, e, tabii üç beş kişilik, e, hanım grubumuza.
Aynen. Aynen. Bir de fake hesaplar bazen çıkıyor işte. Bana diyorlar ki sana e, açmışlar işte ne o Telegram mı bilmiyorum, hiç kullanmadım.
A, evet. Evet.
Oradan hisse anlatıyorsun diyorlar. <laughs> Dedim ben hiç hisse <laughs> tavsiyesi vermedim.
Bize, bize de hiç Foncu.
Ben foncuyum. Fonu anlatıyorum.
Evet. <chuckles> Fon, fon anlatır.
Fon anlatıyorum.
Fonları, e, değerlendirir.
Aynen.
Şu fon yükselişte, bu fon değer verebilir.
Ya ama oğlum o kadar güzel ki bak şimdi şöyle düşün, paranla ne yapacağını bilmiyorsun, tamam mı?
Evet.
Ve diyorsun ki birisi bu benim için yönetsin. Ama böyle direkt portföy yönetim şirketine gidip paranı teslim edecek kadar da belki bir meblağ yok. Bazı kurumlar, yani birçok kurumda öyle, yani belli meblağların üzerini tercih ediyor almayı. Çünkü maliyetli bir iş yani fon yöneticisine para veriyor, bunun işte elemanıydı, saklama masrafıydı, oydu buydu derken Tefas'a açık tüm fonlar.
Hımm.
Bir de devletimiz yapmış birden yediye kadar risk modülü, tamam mı?
Hı hı.
bir, iki düşük, işte üç, dört, beş orta diyelim, altı, yedi çok riskli.
Hımm.
Şimdi sen kendini biliyorsan eğer, <laughs> hani bildiğini, evet bak mesela ha, bilmeyenler de vardır ama genelde bildiğinizi farz ederek.
Bir ikiyim ben. <chuckles> Ben bir ikiyim. Ben kendimi biliyorum. Sen kaçsın mesela?
Benim hep değişiyor.
Öyle mi? Sen tabii bu işin içindesin.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Ya ben şöyle yapıyorum mesela, o dönem hissede bir e, hareket varsa altı yediye doğru <laughs> evrilebiliyorum. Mesela bu sene ve işte geçtiğimiz sene çok tavsiye etmedik biz onu. Dedik yani hisse senedi fonları için o an bu an değil yani.
Hımm. Değil.
Ama mesela iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç inanılmaz ralliler yaşandı.
Yedi sekiz.
Şimdi ben sana desem ki bir hisse senedi fonu beş yıllık getirisi yüzde üç bin küsür.
Hatta.
otuz kat artmış. Coin değil bak bu, hisse senedi fonu.
yedi, hemen yedi.
Evet.
Hatta ben yeni bir, e, ra-, ya rakam yarattım, sekiz.
Evet, <laughs> hemen. Ama mesela o fon, aynı fon hani son bir senedir de e, mevduatın altında kaldı. O yüzden ben yatırımcıya deseydim ki hisse senedi fonuna gir, o da bana diyecekti ki ama mevduat daha iyi getirdi.
Ha, o zaman
Bazen böyle dönemler vardır. Yani konjonktürü takip etmek zorsa bile bir değişken fon alıp oturabilirsiniz. Diyeceksin ki nedir değişken fon? İçinde her şey var. Yani portföy yöneticisi karar veriyor.
Hı.
Senin için tahvil ağırlığını artırıyor, azaltıyor, hisse alıyor, satıyor vesaire derken profesyonel işi.
O iş profesyonel işi. Profesyonel işi, bunu profesyonel biri yapabilir ancak onun için.
Evet. Evet. O yüzden mesela değişken fonlar da güzel.
Hah.
Ee, onun dışında şu an için mesela yine konjonktür gereği e, para piyasası fonları çok iyi. Zaten getiriler mevduatın üzerinde bu arada. Hani bileşik getiriyi de düşününce orada yani elli elli beşlerden hala bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, mutlu ediyor yatırımcıyı. Bir de hani bir tık daha böyle fonlardan anlamaya başladım.
Daha ne olsun?
Yanına riski iki olan, vergi avantajı olan bir şey ekleyeyim deyince de arbitraj fonları devreye giriyor. O da çok güzel bir ürün bu arada. Ama mesela bazen böyle mevduatın altında kalıyor, bazen üstünde kalıyor. O yüzden orası biraz daha uzun vadeli bakılması gereken bir yer. Onu likit fon gibi alıp satamazlar.
Hı hı.
Yani böyle ince nüanslar var ama böyle yavaş yavaş belki hiç fon alıp satmadılarsa bile böyle bir denesinler. Yani bebek, yani bebek adımlarıyla ama.
Hı hı. Yavaş yavaş.
Evet, yavaş yavaş.
Bu, bu, e, büyük.
Hani bugün gidip böyle işte portföyünüzü kendi kendinize dörde beşe bölüp de birkaç tane fona bölmeyin. Önce mesela deneyin. Kendi bankanızın para piyasası fonunu alın.
Hı hı.
Üç gün değerlendirin, satın. Bakın ne oldu. Ya ben de ilk başladığımda böyle başladım bu arada.
Hı. Küçük, küçük meblağlar, küçük bütçelerle.
Tabii ki sonra dedim ki bir de şunu deneyeyim dedim. İşte ne bileyim döviz fonuna gittim baktım. Hmm dedim. Getiriyi kıyasladım.
Hı.
Yok dedim, T L daha iyi getiriyormuş dedim. Döndüm T L'ye.
<chuckles>
İşte sonra bir baktım biraz e, arbitraja koydum. Hmm dedim, burası da güzelmiş dedim falan. Böyle alışa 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 sonra zaten şeyi anlıyorsun, hani biraz da böyle hani e, dinlemen gereken hani iyi böyle ekonomistler, işte stratejistler dinleyince diyorsun ki hani ben biraz şundan alayım, biraz şundan alayım.
Dene, dene yanıl.
Yani portföyü de çeşitlendireyim. Zaten bir sene biri gidiyor, bir sene biri gidiyor. Beş sene, on sene vadede mutlaka bir şeyler kazanılıyor.
Bizim stratejist efendim Gözde. <chuckles> Ailemizin stratejisti.
Aynen. Aynen.
Onun için davet ettim. Çok teşekkürler.
Ama reel yatırımları da seviyoruz yani. Ona da bir şey diyemem.
Evet. Evet.
Herkesin riski ve şeyi kendi ama bol kazançlar olsun diyelim.
Bol kazançlar olsun iki bin yirmi altıda, e, tüm, e, istekler yerine gelecek kadar mi?
İnşallah herkes... Hmm. Evet. Gelecek mi? Sen dinlemişsindir astrologları.
<chuckles> Dinledim.
<laughs> İyi, süper.
iki bin yirmi altı iyi diyorlar.
İnşallah. Hepimiz için iyi olsun.
İnşallah öyle gelsin.
Buradan da tekrar evet sağlık olsun.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz.
Hedef Portföy sundu.